Herkese merhabalar. Bugün sizlere hepinizin çok yakından tanıdığı ve uzun süre kullandığı Firming Serum'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz pompalı bir şekilde bir Firming Serumumuz vardı. Şimdi aslında bizim kabinde kullandığımız, sizlere uyguladığımız özel ZO bakımlarında, ZO bakımlarında uyguladığımız Firming Serum'dan bahsedeceğim. Artık bunu evde kullanmanız için size gönderebiliyoruz. Çünkü gelemeyen danışanlarımız, şehir dışında yaşayanlar, yurt dışında yaşayanlar için artık evde de normal Firming Serum'dan iki kat daha güçlü olan, kabin ürünü olan Firming Serum'umuzu size göstereceğim. Artık bundan sipariş verebiliyorsunuz. Firming Serumu ne için kullanıyorduk? Aslında biliyorsunuz zaman geçtikçe yaş alıyoruz ve yer çekimine karşı yüzümüzde sarkmalar oluyor. İnce kırışıklıklarımız oluyor. Yüz ovalimiz bozuluyor. Aslında bunlardan ufak ufak kurtulmak için diyeyim, Firming Serum'la ilerleyebiliyoruz. Ve çok kısa zamanda aslında yüzünüzdeki değişimi fark ediyorsunuz. Nasıl kullanıyoruz? Sabah akşam kullanabiliriz. 5 damla olarak bu şekilde damlalıklı, diğer Firming Serum'dan 2 kat daha güçlü dediğim gibi. Bu şekilde damlalıklı sabah akşam 5 damla kullanabilirsiniz. Yüzümüzün cildimizin toparlanması için ve yüzümüzün elastikiyet kaybının giderilmesi için, kolajen üretimi için, daha çok kolajen üretimi için kullanabiliyoruz. Neyle kullanırsak daha iyi olur? Grow Factor'le. Biliyorsunuz Grow Factor de botoks dolguya alternatif bir ürün. Firming Serum damlaları ile lifting etkisi, Grow Factor serumu ile botoks dolgu etkisini hızlıca yakalayabilirsiniz.